Yazıklar olsun. Puh. Hepinize yazıklar olsun lan. Gerçekten buna çok uyuz oluyorum işte ya. Oğlum uzaklaştırsana gerizekalı. O mal kim? Bak aha. Az daha gol giriyordu. Oğlum böyle bir rezillik yok. Bu dejavu hatırlayan yok mu? Hatırlamayan var mı? Slavia Prag maçı. Kaan Ayhan dört atacak A Z Alkmaar. Evet arkadaşlar. Biz mahvettik Anderlecht'i. Paramparça ettik. İnşallah şimdi Galatasaray'da A Z Alkmaar'ı paramparça edecek. Biraz zor bir maç deplasman olduğu için Fenerbahçe'ye göre. Ama yine de ben Galatasaray'ın yeneceğine inanıyorum. bir sıfır olur, iki sıfır. En kötü beraberlik olur. Ee, Kadıköy'de, ay Kadıköy diyorum. Nef Arena'da, Rams Park'ta tekrardan Galatasaray yener, turu alır. Ee, şu sıkıntı Osimhen, Torreira falan yok. Ciddi eksikler var. Bu biraz sıkıntı. Bence bir sıfır yenilse bile çok avantajlı. Bakalım ne olacak. Hadi Galatasaray, hadi abi. Siz de alın. Yarı finalde karşılaşalım abi. Oğlum ne oluyor?
Meret Kaan Ayhan
Oo. Faul.
serbest vuruş kararı.
Bu arada A Z Alkmaar fena geliyor. Onu söyleyeyim yani.
Miners vurmadı.
Oha! Oo!
Alkmaar bir sıfır öne geçiyor.
Ben bile fake yedim. Bu gole yapacak bir şey yok. Hiç kimsenin suçu yok bu golde. Ben bile fake yedim. Çok ekstra bir gol abi. Çok ekstra ya.
A Z Alkmaar bir sıfır önde.
Bu nasıl bir gol?
Miners
Yalnız Galatasaray'ın kendine gelmesi lazım artık. Oo, oo atacak mı? Helal lan Abdülkerim. Oo, bu çok kritikti bak. Bir şey diyeyim mi? Bu dakikadan iki sıfır olsa büyük sıkıntıydı. yüzde yüz gol kaçtı. yüzde yüz. Helal Abdülkerim. Güzel yere.
Alvaro Morata.
Çevir oğlum, vur. Vursana gerizekalı. Oy! Şalay fena çaktı ha. Morata da vursa atardı. Oğlum fena goller oluyor. Bu maç çok saracak arkadaşlar, bekleyin. Bu maç feci saracak oğlum. Golü kes. İki efsane gol. Tabii ki frikik. Bu da oy. Roket çakmış. Helal olsun. Bu maç çok saracak abi, çok. Fener maçı bence çok sarmadı. Çünkü deldik geçtik yani biz. Zorlamadılar. Ama bu maç, hadi abi beklemeden ikiye at Galatasaray. Al abi turu. Alkmaar kim abi? Bizim rakibimiz olmamalı. Adamlar dört nokta sekiz milyon harcamış.
Mertens'e doğru Klasi girdi Barış.
Vur!
Mertens onu çarptı savunmaya dışarı gitti.
Ah be.
Dries Mertens.
Adamlar dört nokta seksen harcamış.
Etkili geldik yine.
Biz yirmi indirirsin.
Abdülkerim'e doğru. Abdülkerim indirdi Cuesta'ya. Cuesta.
Cuesta çevir artık.
Cuesta. Yine Abdülkerim içeri kaleciler.
Uy!
Vuruyor.
Vur lan ona.
Şalay uzaklaştırdılar. Çok da etkili geldik.
Ne oldu, offside mı?
Abdülkerim Cuesta. İki stoperimiz.
Abdülkerim feci vurdu da.
Bu da Abdülkerim'in şutu.
Gelecek gol, gelecek. Muslera yapma.
Klasi, Perez, Mijnans, Lahdo, Lahdo Cuesta mücadelesi Muslera.
Yapma. Tamam, çok kişiyiz. Çok kişiyiz. Hiçbir şey yok.
Son anda.
Oy. Ne oldu orada la bir anda?
Abdülkerim Bardakçı.
O Muslera'nın beşliğinden geçmiş.
Soldan geldiler Wolfe ile.
Tehlikeli.
Orta içeriye arkada Barış Alper var.
Tehlikeli.
Barış ama
Barış ne yapıyorsun?
penaltı.
Barış ne yapıyorsun? Harbiden yani inanılmaz bir acemilik repliğini kullanırım buna karşı.
A Z Alkmaar penaltı kullanacak.
Barış.
Barış'ın Bayılmaya yaptığı hareket.
Oo Barış bu.
Perez
Hadi lan Muslera. Hadi lan. Hadi lan. Yok abi yok. Bir şey diyeyim mi? İki golleri de çok ekstradan. Bir tane Barış gol hediye etti bu. Tamam mı?
iki bir Fener.
İlk golde free kick çok çok ekstra. Yani oynayıp atmıyorlar şu ana kadar.
Önce Mijnans bir sıfır, sonra Şalay bir, şimdi Perez penaltıdan iki bir.
Gerçekten buna çok uyuz oluyorum işte ya. Ya Barış bu ne?
Girdiler.
Abi yapmayın. Kendimizi gelmemiz lazım ikinci yarı.
Perez
Kendine gel helal Abdülkerim.
dibine.
Oğlum uzaklaştırsana gerizekalı, o mal kim? Bak aha.
Şimdi şut geldi dışarıya.
Az daha gol giriyordu. Oğlum böyle bir rezillik yok. Ben anlamadım bu ikinci yarın bu nasıl sarısı var.
Lahdo getiriyor.
Allah kahretmesin.
Kırmızı kart Kaan Ayhan.
Bu dejavu hatırlayan yok mu? Hatırlamayan var mı? Slavia Prag maçı. Kaan Ayhan dört atacak A Z Alkmaar. Kaan Ayhan Slavia Prag maçı aynı an. Aynı dakikalar neredeyse. Slavia Prag maçında da sıkıntı ya. Hemen Kerem'i niye alıyorsun ki? Hemen defansa çekilinmez elli altı.
İçeri.
Dakika! Abdülkerim. Ne yapıyorsun abi ya? Ben böyle bir şey görmedim. Dejavu yaşıyorum şu an.
Alkmaar üç, Galatasaray bir.
Şu an ben dejavu yaşıyorum.
Poku
Slavia Prag elenemi, eleyemeyeceği Galatasaray'ı elemişti, tamam mı? Kaan Ayhan'ın o saçma kırmızısı yüzünden yine aynısı oldu.
ve sonrasında
Okan Buruk'un da şöyle bir hatası var. Kaan Ayhan'ın bu konularda sakar olduğu belli. Niye çıkarmıyorsun abi? Bu maç yani üç bir nasıl olur bilmiyorum. Nereden nereye geldi ya?
Ya bu kadar da değildi be. Bari fazla yemeyin oğlum. üç bir döner ya.
Topu
Vurma. Aa, offside. Gol mü?
top ağlarımıza gidiyor.
Abo. Abo abo. Daha dakika bir de altmış beş top yapamıyor oğlum Galatasaray. Abi Kaan Ayhan orada yenir mi o kırmızı ya? Ne kadar gereksiz ya. Bak Muslera ne yapsın ki? Olacak iş değil, bir şey değil mi? Yok yani, olacak iş değil. Cidden yani çok yazık ya. Böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. Yazıklar olsun. Puh. Hepinize yazıklar olsun lan.
İstanbul'da işimiz kolay değil.
Yuh yani ya. Arkadaşlar maç bitti. Diyecek bir şey yok. Galatasaraylılara geçmiş olsun. Yani ben şunu söyleyeyim. Bir maç Okan Buruk'a yazar. Şimdi tamam eyvallah kırmızı kart tamam da on kişi kalınca bu kadar da kötü oynanmaz. Sadece topu dikiyor Galatasaray sadece. Bak hala bir ümit var. Benim içimde bir ümit var. O ümiti boş verelim. Şu an konuşulacak konu o değil. Tamam üç gol atabilir Galatasaray. Uzatmaya gider veya belki tura alırsın. Okey. Tamam bunu bir kenara bırak. Ama maçın buraya gelmesine gerek var mıydı ya? O maç beş altı olacaktı bu arada. Yine Galatasaray ucuz kurtuldu. Lan bak. Birincisi Kaan Ayhan çıkarmamak. O hata. Oyun planı hata. Mesela şunu da söyleyeyim. Lemina'yı niye almıyorsun? E, şeye lisansını niye almıyorsun? Cuesta niye alıyorsun? Cuesta bu arada berbat bir futbolcu gibi gördüm bu maçtan. Erken konuşmayayım. Ama çok kötü, çok beceriksiz olarak gördüm. Asla sekiz milyon edeceğini düşünmüyorum. Bir ara full Cuesta'ya odaklandım yani. Bilmiyorum, saçma bir futbolcu gibi geldi bana. Onu da geçtim. Abi kırmızıyı elli altıda yemişsin. Bu kadar da kapanma ya. Bak belki de Galatasaray bu kadar kapanmasa bu kadar gol yemez, biliyorsunuz mu? Zaten kapanmasa kaç yer? Aynı şey oldu. beş altı yiyecekti, dört yedi. Diyecek bir şey yok abi. Gerçekten rezalet bir maç. Ben bu kadar kötü bir maç görmedim. Galatasaray top oynayamadı. Hele kırmızıdan sonra hiçbir şey. Ben böyle bir şey görmedim. İleride bir kere atak olmadı. Çok kötü bir maçtı. Yani inşallah olur da bir şey Galatasaray alır Rams Park'ta. Ama çok zor. Tabii ki çok zor. Ama benim bir ümidim var. Bakacağız abi. Bu maç kime yazar sizce? Bence Okan Buruk. Ne olursa olsun tamam takım da ruhsuzdu eyvallah. Ama bence Okan Buruk'a yazar. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Görüşürüz.